Herkese merhaba. Arkadaşlar, hem lezzetli hem de sağlıklı bir mücver var bu videomuzda. Öncelikle malzemeleri tanıtmakla başlıyorum. 2 tane soğanınız, 1 tane havucunuz, 1 tane de kabağınız varsa 1 adet yumurta ve 3-4 kaşık un kullanacağız. Ve arzuya göre de baharat. Öncelikle soğanlar ağırlık basıyor mücverimizde. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Böyle yarım ay şeklinde şekiller verelim. Çok lezzetli, ister akşam çay saatinin yanında, isterseniz sabah kahvaltıda bile olur. Çok severek tüketeceğiniz bir tarif. Hem kolay hem de lezzetli hem de sağlıklı arkadaşlar. Soğanlarımızı ince ince doğrayıp biraz tuzla ovuşturacağız. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bunu da doğrayalım. Evet, sıra geldi havuç ve kabağımızı rendelemeye. Evet, bir taraftan da alıyorum arkadaşlar. Soğanın acısı gözüme kaçtı. Evet, şimdi malzemelerimizi rendeleyelim. Evet, hiç böyle bir video çekmemiştim ağlayarak. Soğanlar yoğunluk olunca. Bir adet kabağımızı rendeleyelim. Bir tane de havucumuzu rendeleyelim. Bir tane yumurta. Malzemenizin çokluğuna göre 2 tane de koyabilirsiniz. Ama şu an benim için bir tane yeterli. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kimyon.
3-4 kaşık un. İsterseniz mısır unu da kullanabilirsiniz. Ben 3 kaşık normal buğday unu kullandım. Malzememizi güzelce karıştıralım arkadaşlar. Tavamıza çok az bir zeytinyağı koyalım ve kaşık yardımıyla koyup mücverimizi yapmaya devam ediyorum. 3-4 kaşık zeytinyağı. İsterseniz tabii ki ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şu an ben zeytinyağı olduğu için zeytinyağı kullanıyorum ve kaşık yardımıyla koyuyoruz arkadaşlar. Zeytinyağını kızdırmayalım. Evet, mücverlerimiz pişti. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolu tarifler için takipte kalın.